Malumunuz Cadılar Bayramı geldi. Kara Cuma ve Q dört dönemi gibi özel günler yaklaşıyor. Bu özel günler için özel kelimelerle o özel ürünleri nasıl bulabiliriz onu göstermek istiyorum. Öncelikle Helium'a girdiğimizde Tools, ardından Black Box diyorum. Açılan bu sekmede Keyword kısmına tıkladıktan sonra gördüğümüz bu sekme açılacaktır. Search Volume kısmından arkadaşlar burada arama hacminden bahsediyor. Ben minimum beş bin diyorum. Siz de benim gibi yapabilir veyahut da kendinize ait özel kategorilerle, özel arama yöntemleriyle arayabilirsiniz. Ben sadece size bu katalogları göstermek istiyorum. Ardından yapmamız gereken, e, satış grafiğini görmek arkadaşlar. Atıyorum şu anki işte Cadılar Bayramı ne zaman? Eylül, Ekim gibi zamanlarda. Burada ne yapacağız? Ee, geçen yılın Eylül ve Ekim zamanlarını seçiyoruz ki o zamanki satışlar ortalama yine bu zamanki satışların hemen hemen aynısı olacaktır. Ben Eylül ayı dedim arkadaşlar. Burada bir varyasyon seçimi yapmamız gerekiyor. Yine de varyasyon ben çok önermiyorum. Yine de siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben örneğin maksimum bir dedim. Ayrıca aylık satış hacmi gerekiyor arkadaşlar. Aylık satış hacminde ben minimum on satmış olsun istiyorum ki, e, yüksek satıştaki hedeflere ulaşabileyim. Ardından yapmamız gereken şey keyword. Arkadaşlar burada arayacağımız kelimeyi atıyorum Cadılar Bayramı veyahut da işte yılbaşı, Noel gibi özel ürünleri bulmak istiyorsak buradaki kelimeleri kullanacağız arkadaşlar. Ben daha önce yazmıştım. Ben de sizin gibi buraya yazıyorum. Ardından bütün bu seçimleri yaptıktan sonra search diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geçen yıl bu zamanlarda en çok aranan kelimeleri bize sundu. Biz buradan bir seçim yapacağız. Ben örneğin bunu seçiyorum ve kopyalıyorum. Amazon sekmesine geldiğimizde buradaki arama kısmına enterlıyorum. Gördüğünüz gibi bu tarz ürünler karşımıza çıkıyor. Burada yapmamız gereken şey hangi yazılımı kullanıyorsanız oradaki bulut sisteminden bunu taratmak. Ben Easy kullanıyorum arkadaşlar. Easy'den bunu bulut sistemden taratacağım. Bütün ürünleri kendi kategorime uygun bir şekilde bulmuş olacağım. Ayrıca Cadılar Bayramı'na da hazırlıklı girmiş olacağım arkadaşlar.